Evet. Yine bugün Konak Meydanı'ndayız abi. Ben Hopa'ya gitmek için İzmir'den Hopa'ya bilet almıştım. Otobüs bileti iptal oldu. Aslında iyi ki de olmuş dedim. Çünkü yanımda hiç malzeme yoktu. Ben alelacele almıştım bileti ve gidemedik bugün maalesef. Eğer gidebilseydik saat 12'de otobüse binecektik. İyi de olmuş ya. Çünkü acil olarak hani acele etmiştim. Ben çok acele edip almıştım. Boncuk alacağım, bileklik alacağım. Gürcistan'da satmak için. Çünkü hiç yoktu. Anasını satayım. Öyle bileklik olmadan, boncuk olmadan yola çıkıyoruz. Orada ne yapacağız abi? Ne satacağız? Ne yiyip ne içeceğiz? Cebimdeki para bittikten sonra ne olacak yani? 5000 lira parayı lariye çevir. 396 lari mi ne yapıyor? Şurada iki boncuk var. Ucuza bir 300 liralık alalım. Orada satarız. En kötü dönüş biletim de yani param da var. Acil durum parası. Herhangi bir problem yaşarsak zaten pasaportumuz var. Hani geri döneriz. Bildiğimiz Konak Meydanı. Şu karşıda da Kızılay var. Şuraya da bir kere kan verdiydim. Kan grubumu öğrenmek için. Bir bakalım, olmadı. Benim en arkada geldiğim yerde çok çok ucuz bir yer var. Biraz görünmeyen bir kısımda kalıyor ama ucuz. Önce şuradaki fiyatlara bakalım. Bura kaliteli yani. Daha güzel oluyor. Olmadı oraya gidip oradan alırız biraz. İşimizi görür ya. Bittiği yerde de Gürcistan'dan alırız yani. Mecbur. Bakacağım hocam. Muhtemelen bura çok pahalı gibi. Bizim işimize gelmez abi burası da. Yine bakacağım ya. Bir dolaşacak ya. Böyle 100 TL ya. Bizim işimize gelmez abi. Benim aradığım bunlar değil de.
Neyse abi ben rahat rahat bakayım da sonra kamerayı açarım ya. Böyle bakamıyorum çünkü. 7 tane bileklik aldım abi Ege Boncuk'tan. Fiyatını göstereyim size ben. Şöyle abi bak. Tane fiyatları da burada yazıyor. Toplam 145. İyi ya. Cebime koydum. Dur onu da göstereyim. Şöyle paketin içine koydu. Şimdi bunu aldım. Bir de benim boncuk aldığım yer var. Burada pahalı almadım buradan boncuğu. Burada güzel bileklikler var. Zaten her yerde aynı abi. Pahalı oldu artık bileklik. Tanesi 7,5'a da iyi buldum yani. Kız bilekliği falan. Şu fişi de atayım. Şimdi benim boncuk aldığım yere gideceğim. En ucuz boncuk böyle güzel tahta tarzı bir şey varsa oradan bulalım. O, biraz alak abi. İp var, biraz daha ip alalım. Bakalım kurtulacağız ya. Cebimdeki parayla ben oraya gittim hadi. Diyelim ki gittim girdim anasını satayım. Cebimdeki para nereye kadar dayanacak? Bitmeyecek mi? Benim bir şekilde orada para kazanmam gerekiyor. Yani yoksa bu işin devamlılığı olmaz. Hani YouTube'dan para kazanma açılana kadar bu şekilde devam etmek zorundayım. Şu geldiğimiz yerden dolaşacağız. En ucuz plastikimsi böyle. Doğal taş değil. Onlara bakayım. 10 liralık, 20 liralık, belki 50 liralık alak abi. Kurtulacağız ya. Bakalım, denemekten başka çaremiz yok. Olursa olur. Gürcistan'ı gezeriz. Olduğu kadar. Olmazsa, satamazsak, baktım hani bu şekilde devam edemiyoruz. En fazla ne yaparız? Gürcistan'ı gezmiş oluruz. Hani bir ülke gezmiş oluruz. Bir ülkeye girmiş oluruz. Pasaportumuzda bir damga olmuş olur. Hani çok sıkıntıya girersek hani denemekten başka çarem yok abi. Denemeden bilemem ki şimdi ben götürüp denemeden satmadan bilemem. Bu el yapımı şeylere göre ben buradan hazır aldığım daha kaliteli. Şimdi ben elle yapacağım, tamam ben de yapacağım elle. Ama benim kendi yaptıklarımın yanına bunları da koyayım ki birazcık kaliteli gözüksün yani. Full elle yaptıklarımı koyduğum zaman millet almıyor. Bir de hepsi aynı, satılmıyor yani. Sıkıntı. Araya böyle serpiştireyim hazır böyle çelik melik bir şeyler görünsün. İnsanların gözünü boyasın. Daha kolay satarız. Bunları 5 liradan satacağım ben. Şimdi kendi yaptıklarımı da 3 liradan satacağım.
Ne kadar satabilirsek, ne kadar devam ettirebilirsek kârdır. Başaracağız abi. Şimdi kendimizi atalım hiçbir şey bilmediğimiz için. Yani ne olacak ne bitecek hiçbir şey bilmediğimiz için şu an bilmiyoruz yani. Lan ne olacağını bilmiyoruz yani. Gideceğiz, göreceğiz kendi gözümüzle. Şimdi gidiyorum abi. Şurada bir tane vardı ip satan bir yer, olmadı. Bir tane ip de alırız. Zaten ipim de az kaldı, bitti. Yetmez gibi. Evde bol bol böyle yapayım yapayım yapayım, yanıma hazır yapılmış olsun. Orada satarız, satmaya çalışırız. Hani olduğu kadar, olmadığı da yapacak bir şey yok abi. Baktım olmuyor. Para suyunu çekiyor. Dediğim gibi acil durum parası ayırırım. Geri dönüş parası. Biletimi alırım. Gezmiş oluruz yani. Gürcistan'ı gezmiş oluruz. Denemiş oluruz. Şurada vardı ya. Dur abi. Vallahi. Kapatmış herhalde dükkanı. Ay anasını satayım ya. Unuttum ki. Şuralardan bir yerden almıştık. Nereden aldık oğlum biz ya? Şurasıydı, kapatmış herhalde. Bizde de şans yok. Bize gelen iflas ediyor aga. Ben anlamadım ki. Bilmiyorum vallahi ne bok yediğimi ben de bilmiyorum. İnşallah elimizde kalmaz bu mallar bizim. Elimizde kalırsa çok da zarar etmemiş olacağız. Ona buna hediye ederiz, dağıtırız, ne yapalım yani. Ölelim mi? Ne yapayım? Satamazsak birilerine hediye ederiz. Yapacak bir şey yok. Zaten çok para harcamadım. 145 lira tuttu. Gördünüz abi. Fişi gösterdim size. Çok da fazla bir şey almadık. 7 tane mi? Kaç tane aldım la ben?
Evet, kampanyalar devam ediyor. Buyurun.
3, 4, 5, 6. 7 tane aldım hazır. Fazla alamadım. Çok pahalı oluyor öyle çünkü. Bütün para bitiyor. Birazcık da hani hazır bulunsun yani, anladın mı? Kendi yaptıklarımızın içinde hazır fabrikasyonlar da bulunsun. Şu elimde gördüğünüz bilekliği almıştım zaten ben. Şu biliyorsunuz, demin gösterdim. Bir de şu kadar 10, 10 aynen 50 gram boncuk aldım. 50 gram boncuk. 10 gramı 10 lira mıydı? Öyle bir şeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 50 gram 52 gram geldi. 52 TL verdik. Bir de şu içinde siyah ip var, görünüyor mu? Burada da çok gürültü var, bilmiyorum. Onu da çıkaracağım şimdi. Böyle bir şey abi. Bu da paraşüt ipi değil, keten bir ip daha iyi. Paraşüt ipi dandik olduğu için Bunu aldım. Bu daha iyi oluyor. Keten. Bir de sımsıkı oluyor. Daha kaliteli görünüyor. Siyah. Yani 7 tane hazır var. 7 tane hazır olan var. Onları araya serpiştireceğim. Daha kaliteli duruyor. Bir de bu 52 gram boncuk. Bir de evde de var biraz. Evde de bayağı ipim var. Bu size gösterdiğim ipin mavisi var evde. O bayağı bir var ama bayağı bir var. Bunu gereksiz yere aldım gibi ben ama bakacağız ya. Şimdi yetmez metmez diye aldım. Dursun ya. Bir de bu siyah renk ya.
Ne?
Bu size gösterdiğim siyah, evdeki mavi renk. Evdeki mavi rengi kullanırız. Bu yeni aldığım boncuklara da siyah kullanırım. Daha iyi olur siyah. Burada da var arkadaşlar. Çok pahalı. Ya almış bulunduk artık. Almış bulunduk. 145 lira bilekliklere verdik. 52 TL boncuklara mı verdik la? Aynen. 52 lira boncuklara verdik. 20 lira da ipe verdik. 70, 80, 90, 100, 115, 215 lira gitti. Aynen. Yani toplamda 215 lira para harcadık abi. Bileklik, boncuk ve ipe. Evde de ipim var dediğim gibi. İzmir Hopa biletini aldım. Gece saat 2'de baktım. Otobüs biletim iptal olmuş. Para iadesini bekliyorum. Bugün cumartesi. Pazar da gelmez para iadesi muhtemelen. 7 ila 10 iş gününde gelirmiş. Ben de o zamana kadar şunları halledeyim. Zaten mal gibi böyle acele ettim, aldım gittim. Otobüs biletini, elimizde bileklik yok, malzeme yok, hiçbir şey yok abi. Çantamızı hazırlamışız. Laptop, maptop, bilgisayar, GoPro vesaire. Tamam, onlar hazır. Ondan sonra bir yerden para gelecek, 10 gün sonra gelecek vesaire. Belki de böylesi daha iyi oldu ya. En azından 7000 lira keş para olur cebimizde. Azıcığını bozdururuz orada. Lariye çeviririz. O şekilde bunları satmaya çalışırız. Mümkün olduğunca kendi paramı harcamayacağım. Bunları satıp devam etmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak? Başarabileceğiz mi? Olacak mı? Normalde bugün otobüs bileti iptal olmasaydı saat 12'de otobüsteydim. Ben şu an var ya otobüsteydim yani. Ama teknik arızadan dolayı herhalde. Neyse, böylesi daha iyi oldu. Birkaç ilaç almam lazım. Yani kullanmam gereken ilaç var. Onları buradan alırım, yazdırırım hem. Bu malzeme işini hallederiz. Çünkü hiç malzeme yoktu yanımda. Sap gibi gidiyoruz oraya. İyi oldu, böylesi daha iyi oldu gibi. Bir ülke gezmiş oluruz. En azından bir ülke görmüş oluruz. Pasaportta bir damga olur. Böyle aldık bakalım. Eve gideceğim, bunları yapacağım. Ondan sonra Play Store'daki uygulamalara reklam basacağım biraz daha. Para gelsin. Bir iki tane daha uygulama yapacağım. Kopyala yapıştır, adını değiştireceğim. Onlara da reklam ekleyeceğim. Boncuktur, bilekliktir vesaire. Hepsinin fiyatı aynı ya.
Bütün dükkanlara girdim yani, gördünüz hepsinin fiyatı aynı. En ucuz olanlara baktım, onları aldım. Yine lanet olası yere geldik. Bu video böyleydi arkadaşlar ya. Boncuk moncuk aldım, size göstereyim dedim, YouTube'da anı kalsın. Ne kadar ilerlerse. Denemekten başka çaremiz yok. Bir zararımız 280 olur. Merhaba abicim.
Herhangi bir YouTube hesabı falan mı var?
Var ya. Oraya çekiyorum da bu kanalı yeni açtım. Diğer kanalıma video atmayı kestim artık. Böyle takip edeceksen bak.
Bakayım abi, belki tanırım, tabii takip edeceğim.
O hedefimi
Benim de hayalim var biliyor musun ya? İngilizcem de iyi.
aynen onu tamamlamaya çalışıyorum. YouTube'a açacağım ben de çekip.
Ne yazalım abi?
Can Olcay diye yazarsan
Ben takip edeyim de.
ha, ilk başta çıktı. Analizler iyi demek çıkıyor.
Güzel.
Evet, çok sağ ol. El salla kameraya.
İnşallah büyürsün abi.
Belki kendini görürsün. Editlerim atarım ben bunu. Tamam. Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Böyle kardeşimiz bisiklet sürerken abone oldu sağ olsun. GoPro abi, YouTube kanalım var. He, oraya atıyorum da. Böyle. Suyumuzu bir de yanımda taşıyorum. Şimdi ben bir şurada BİM var. BİM'e girip kendime kahve alayım da evde içerim abi. Şöyle tutuyorum ama açı iyidir inşallah ya. GoPro'ya güveniyorum açı konusunda. Sıkıntı yok yani o yönden. Suyumu böyle ben abi yanımda taşıyorum ya. Burada kahve. Şunlar var da. Ha. Benim içtiğim kahvelerden yok, almayacağız. Süt tozu dolu bunun içi ya. Yok abi. Girdik buraya da. Küçük böyle Nescafe Gold tarzı oluyor. Onlardan alacaktım ama yok. Çıkalım abi biz. Şokta var mıdır ya? Şuraya girip bakalım bari ya. Burada var da benim aradığım şu mu abi? Şunlar.
Bizim evin orada daha ucuz ya. Zaten ben eve gideceğim, oradan alayım abi, boş ver. 1 lira 1 liradır yani. Evet. Abi ben videoyu kapatıyorum burada. Daha eve gidiyorum artık. Bir evin orada bir A101 var. Orada bu Nescafe Gold var, orada daha ucuz. Oradan birkaç tane böyle 4-5 tane alayım, evde içerim. Daha da çekmem, eve gidiyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğenin, kanala abone falan olun, bir şeyler yapın. Hadi görüşmek üzere, bay bay.